Amerikan film endüstrisi her ne kadar internete savaş açmış gibi görünse de analistlere göre esas amaç internete ve sosyal medyaya hakim olmak. Buna en dolaylı örneği AMC'nin The Walking Dead dizisi gösteriyor. İkinci sezonunun ortalarını geçmiş olan dizi özellikle ikinci sezonla birlikte sosyal medyaya daha da ağırlık verdi. Her bölümde neredeyse tüm bölüm boyunca ekranda dizinin Twitter hashtag'i duruyor. İkinci sezonda izleyicilerinden durağanlaştığı yönünde eleştiriler alan dizi sosyal platformlarda ilk sezona göre daha popüler. Facebook, YouTube ve Bilumum platform üzerinden viral kampanyaları yapılan dizi için ayrıca üniversite öğrencileri de gönüllü viral kampanyalar düzenliyor. İlk sezonuyla zombi slasher vaat eder gibi gözüken ancak ikinci sezonla bir iktidar mücadelesine dönen dizi hayranlarından yoğun eleştiriler alsa da sosyal medyadaki kampanyaları dizinin eskisinden daha da popüler olmasını sağlıyor.